Kendi bildiği gibi ibadetini, taatını yapsın. Göğsü gere gere Allah diyebilsin.
Çok doğru.
Evet. Şekillerle bir yere varılmaz. Cenab-ı Hak insan kapasitesini yükseltsin. İlim, irfan yuvalarını açtırsın. Hacı Bayram-ı Veli talebelerine öyle dermiş. Uzun uzun kitap yazacağınıza iki bacaklı bir insan yetiştirin dermiş. Her şeyin özü insan. Hazreti Allah her şeyi insan için halk etmiş. Şöyle bir insanın yokluğunu dünyada tasavvur edin. Bu dünyanın ne anlamı kalır ki? İnsanla bir anlam taşıyor bu dünya. Öyleyse insanlar ne kadar güzel olursa dünya da o kadar güzel olur. Bu güzelliğe yardımcı olmamız lazım. İlim irfan mekteplerini çoğaltmamız lazım. Hidayette yanlış atılmış bir adımı düzeltmemiz lazım. Böylelikle inşallah Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir ümmet oluruz. İslam büyükleri şerefül mekan bil mekin buyurmuşlar. Mekanın şerefli olması için avizeler, bünyen halıları, şunlar bunlar şart değil. Onun içindeki insanların şerefli olması şart diyorlar. Bu nedenle Rabbim inşallah aklı selim ile rızasına uygun bir düzen, rızasına uygun bir yaşam, rızasına uygun bir gidişat Müslüman Necip Türk milletine nasip etsin. Bunu temenni ediyoruz. Bunun da tabii pek çok nedenleri var. Bunlara bugüne kadar eğilinmedi. Bunların bugüne kadar çareleri aranmadı. Ama aranması icap ediyor.